As mina pira quando a gente chega na balada, fazendo rodinha com baldinho de cachaça. Pira quando a gente chega na balada, apavorando nada.
Fenerbahçe'nin ardından Beşiktaş'a da Avrupa kapıları resmen kapandı. Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi iki takıma verilen cezayı onadı. UEFA'nın kararları yürürlüğe girdi. Fenerbahçe 2 yıl, Beşiktaş ise 1 yıl Avrupa'da mücadele edemeyecek. Biz de bu konuyla ilgili sokağa Fenerbahçe ve Beşiktaş'a verilen cezalar hakkında ne düşünüyorsunuz sorusunu soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Ne dersiniz? Başlıyor.
Aqui tá muito fraco, vamos pro pote da praça. E pra ficar melhor é só abrir o porta-mala. E aí, rola o esquenta sempre antes da balada. As mina pira, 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 pira. As mina pira quando a gente chega na balada, fazendo rodinha com baldinho de cachaça. Chega na balada, apavorando nada, pipi reservada. As mina pira quando a gente chega na balada, apavorando nada, pipi reservada.
Bence iki ceza da CAS haklıydı. Yalnız Beşiktaş'ın dün gereksiz yere bir maçı oldu. Madem ceza verilecekti neden oynatıldı? Neden o kadar taraftar stada çekildi?
Valla cezalarını çekmeliler bence. Zaten büyük bir şike sonucundan sonra. Yani Beşiktaş'ın da Fenerbahçe'nin cezası çekmesi bence gayet adil bir durum. Avrupa en doğal adil sonucu kullandı benim için. Öyle düşünüyorum.
Peki Türkiye Futbol Federasyonu bu kararlara nasıl bir tutum sergilemeli?
Çok yanlış sergiledi zaten. Bundan sonra da fahiş kendileri de gerekli cezalar uygulamalı bence.
Bu cezalar çok haksızca bir ceza. Yani tasvip edilecek bir durum değil. Yani futbolun kirliliği Fener'de patlatıldı. Bu çok Fenerbahçe gibi büyük bir camiye çok bir haksızlık. Camialar üzerinde hukuksuzluk da çok tehlikeli, tehlikeli boyutlara götürdü.
Ben ilk önce kendi federasyonuma bakmak istiyorum. Benim federasyonum niye böyle bir şeye kendisi el atıp da bitirmedi? Beni niye FIFA'ya kadar, CAS'a kadar şey yaptılar yani? Ha bir şey suç var ki, bir deli bir şey var ki ceza veriyorlar. Yoksa niçin ceza versinler? Bana kimse ceza vermiyor, sana kimse ceza veriyor mu? Yok. Bir şey var ki ceza veriliyor. Herkes de yaptığı suçun cezasını çekecek. Federasyon tutumu baştan yanlış. Kafadan Mehmet Ali Aydın Beyefendi o zaman başkanken burada bir puan çizme cezası, çünkü FIFA diyor ki en ufacık bir şike şut tutaması dahil şey olduğu anda dahil men cezası vereceğini biliyorlardı. O bu zaman bu cezaları niçin daha önce önlem almadılar? Mesela puan çizme cezasına Fenerbahçe bir sene içinde belki 12 puan silseydi her şeyden kurtulacaktı.
Beşiktaş da kurtulabilirdi. Burada bana göre tek suçlu bizim federasyonumuz.
Türk futboluna yön veren üç büyükler dediğimiz için yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş olduğu için yani Fenerbahçe'nin geri düşmesi diğer takımları da bir şekilde etkileyecektir. Ya bir Galatasaraylı olarak üzüldük.
Fenerbahçe'ye ve Beşiktaş'a verilen cezalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sormaya devam ediyoruz.
بحبك قالها قلبي، قالك قدام الناس، بحبك قالها قلبي ب80 مليون إحساس، وبقولها لك ومش مجاملة وكل جملة.
Ya ben bir Fenerbahçe taraftarıyım ve onun hakkında yorum yapayım. Aziz Yıldırım'ın yaptığı gerçekten çok başarılı şeyler var. Bir stat yapılaşması yaptı, 50-55 bin kişilik stat açtı, Fenerium diye bir marka yarattı. Fenerbahçe Televizyonu diye Türkiye'de ilk defa bir spor kanalı kurdu. Yani kulüp bazında. Bunlar çok iyi şeyler. Çok da yararlı transferler de yaptı. Bir Roberto Carlos'u seyrettik. Anelka'yı seyrettik. İlk aklıma gelenler. Bunlar Türk futbolunun çok büyük yararlar ama bu son yapılan olay ki mahkemeden çıkan bir tescilli karar var. Yani ben de artık Fenerbahçe taraftarı olarak Aziz Yıldırım'a tüm desteği veriyordum ama bu olaydan sonra sanırım herhalde bir şeyler var yani. Gerçekten olmuştu, herkesin aklında bir şeyler var. Bence Aziz Yıldırım'ın daha aday olmaması lazım. Ve yani arkadan gelecek diğer yönetim kurulu üyelerinin önünü açması lazım diye düşünüyorum.
Maalesef üzgünüz. Üzüldük yani bir Türk takımlarının ceza alması Türkiye için iyi olmadı.
Yani yaptıysa almıştır yani. Söyleyecek bir şey yok. Ne söyleyebilirim ki yani?
Yani ne söyleyeyim ki şimdi? <laughs> Ben Galatasaraylıyım. Yani şike olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Burada Beşiktaş'a biraz yazık oldu. Fener'in şike yaptığını düşünüyorum yani.
Yani 3 mahkemenin sonucunda ceza aldıysa yani bir suç vardır. Ama Türk futbolu için hiç iç açıcı bir durum değil.
Yani Fener, Beşiktaş'a üzüldüm. Fener'e o kadar üzülmedim ama Beşiktaş'a üzüldüm yani. Beşiktaş almaması lazımdı. Pisi pisine gitti ama Fener Aziz Yıldırım'ın yaptıklarını buluyor. Onu diyebilirim yani. Başka da bir şey değil.
Peki Türkiye Futbol Federasyonu nasıl bir yol izlemeli bundan sonra? Ya da kararlara tutumu nasıl olmalı?
Türkiye'nin imajını düzeltebilmek için UEFA'nın verdiği bütün kararlara destek çıkması lazım.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Şimdi ben Fenerbahçeliyim. Şimdi diyorlar ki herkes Fenerbahçe şike yaptı. Tamam, kabul ediyorum. Peki Fenerbahçe şikeyi kimle yaptı? Tek başına mı yaptı? Diğerleri nerede? Diğerleri nerede? Yani bu inşallah iyi bağlanır diye düşünüyorum ama bakalım ne olacak bekliyoruz.
Peki Türkiye Futbol Federasyonu bu karar ardından nasıl bir tutum sergilemeli?
Nasıl sergilemeli, nasıl sergilemeli? Vallahi gerekli neyse onu yapmalı. Yani gereği neyse onu yapmalı. Yani hakikaten cezası varsa cezasını vermeleri lazım. Ama yoksa da yapacak bir şey yok.
Maçların masa başında değil, sahada alınması gerektiğini söylüyor, ben düşünüyorum.
Valla ben Fenerbahçeliyim ama kulübün düştüğü bu durumdan dolayı oldukça üzgünüm. Yani bir taraftan üzgünüz, bir taraftan da kızgınız. Yani Aziz Yıldırım, Fenerbahçe adına konuşayım. Aziz Yıldırım evet kulüp için çok önemli şeyler yaptı. Ama ne yaparsanız yapın hiçbir zaman evet bu işe başvurdular, bu yola girdiler diyemiyorum ama sonuçta kendilerini aklayamadıkları takdirde bu hem kulübün adına ciddi bir leke, taraftarlar için de çok büyük bir üzüntü tabii ki yani. Üzülüyoruz, diyecek bir şey yok yani. Olan şey ortada. Yani bu iş belli ki bir takım istenmeyen olaylara karışılmış. Bu onu gösteriyor. Bazı şeyleri kabul etmek lazım. Bazen özür dilemek, af dilemek bir erdemdir. Biz yanlış yaptık demeyi bilmek lazım. Bunu zamanında yapıp temizlenme yoluna gitseydiler bence tüm Türkiye'de ve Avrupa'da taraftarının ya da taraftarı olmayan spor severlerin de gözünde çok daha büyürlerdi.
Rabiosa, if you don't get enough, I make it double. I got my boy in big, big trouble. You know I want you atracado ahí. You got a lot of that sex appeal. Don't play around because I'm for real. See the road isn't meant for me. You know I want you amarrado. Oye, papi, feel like a mocha. Come get a little closer and bite.
Türkiye'yi derinden sarsan şike davası kapsamında Fenerbahçe ve Beşiktaş Avrupa Kupalarından men edildi. Biz de bu konuyla ilgili sokağa Fenerbahçe ve Beşiktaş'a verilen cezalar hakkında ne düşünüyorsunuz sorusunu sorduk. İnsanların görüşlerini siz değerli izleyenlerle buluşturduk efendim. Bir sonraki Ne Dersiniz programında karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Rabiosa, come closer, come pull me closer. Just.